Sürekli yapılan bilimsel araştırmalar sayesinde artık dinozorlar hakkında her zamankinden daha çok bilgiliyiz. Ne yiyorlardı, nasıl yaşıyorlardı, nasıl görünüyorlardı, artık bilim bu sorulara daha kesin cevaplar verebiliyor. Ve eskiden bilmemizin mümkün olmadığını düşündüğümüz şeyleri de önümüze serebiliyor. Son 30-40 yılda ortaya çıkarılan bazı inanılmaz iyi korunmuş fosiller dinozorlara bakış açımızı tamamıyla değiştirmişti. Birçoğu tüylerle kaplıydı, sıcakkanlı ve aktif hayvanlardı. Bu yönden de günümüzdeki kuşlara benziyorlardı. Zaten sonrasında kuşların da dinozor grubu içerisinde olduğu, yani aslında birebir dinozor oldukları ortaya çıktı. O dönem yapılan büyük keşiflerin biri de dinozorların renkleriydi. Tabii ki de her tür değil, ancak renklerini bildiğimiz birkaç tane tür var. Peki bu durum nasıl bulundu? Renklerini bildiğimiz dinozor türleri nasıl gözüküyorlardı ve bu renkler niçin evrimleşmişti? Ne için kullanıyorlardı? Gelin hep beraber bir inceleyelim. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden de videomuza geçelim. Birçoğunuzun şaşırdığının farkındayım. Milyonlarca yıl önce ölmüş ve sadece fosillerden bildiğimiz bir hayvanın rengini nasıl bilebiliriz ki? Hikayemiz aslında dinozorlar değil de bir kalamar fosiliyle başlıyor. Kalamarları, mürekkep balıklarını ve ahtapotları bilirsiniz. Sefalopodlar, yani kafadan bacaklılar grubu, omurgasızlar ve vücutlarının çoğu yumuşak dokudan oluşuyor. Bu sebepten ötürü onların pek fazla fosilleşen hayvanlar olmadığını anlayabilirsiniz. Bu yüzden de çok nadir buluyoruz onların fosillerini. Ancak bugün konuştuğumuz kalamar fosili nadir olmasının da ötesinde önemli bir örnek. Çünkü hayvanın korunması dışında mürekkep keseleri bile korunmuş bu örnekte. Kafadan bacaklılar 8 kollu, zeki, omurgasız hayvanlar olmaları haricinde mürekkep püskürtme özellikleriyle de bilinirler. Bu özelliklerini tehdit olarak algıladıkları şeylere karşı bir savunma mekanizması olarak kullanırlar. Mürekkep de hayvanın vücudunda mürekkep kesesinde yer alır. 2006 yılında Yale Üniversitesi'nden paleontolog Jacob Winter bu demin bahsettiğimiz kalamar fosilindeki mürekkep keselerini inceledi. Onlara mikroskop altında baktığında bazı dairesel şekiller dikkatini çekti. Bunlar melanozomlardı. Melanozomları daha önceden duydunuz, duymadıysanız bile fark etmeden vücudunuzda taşıyorsunuz. Deri renginiz, göz renginiz, saç renginiz, yani sizin renginiz aslında vücudunuzdaki melanozomlar sayesinde öyle gözüküyor. Her melanozom farklı bir melanin pigmenti içerir. Şekillerine, yayılımlarına ve yoğunluklarına bağlı olarak da bunların sonucunda farklı renkler ortaya çıkar. Bu durum sizin saç renginizden tutun ahtapotların mürekkebine ve kuşların tüyüne kadar her yerde aynıdır. Hazır tüyler demişken biraz kuşlardan konuşalım. Videonun başında kuşların dinozorların hayatta kalmaya başarmış son grubu olduğundan bahsetmiştim. Ve tıpkı günümüzde yaşayanlar gibi soyu tükenmiş bir sürü dinozorun da tüyleri vardı. Tüyleri korunmuş şekilde bulunan ilk fosil dinozor Archaeopteryx'ti. Kendisi 1861 senesinde Almanya'da bulundu. Bu canlı her ne kadar dinozorumsu özellikleriyle öne çıksa da Archaeopteryx halen bir kuştu ve bu yüzden bir dinozor olarak sınıflandırılması neredeyse keşfinden 200 yıl sonra yaşandı.
Tüyleri korunmuş bir şekilde bulunan ilk non-avian yani kuş olmayan dinozor 1996 yılında bulunmuş Sinosauropteryx'ti. Tüylerinde korunmuş melanozomlar sayesinde Sinosauropteryx bilinen ilk kuş olmayan tüylü dinozor olmanın yanında rengini bildiğimizde ilk mezozoik dinozor oldu. 2010 yılında bilim insanları Sinosauropteryx'in melanozomlarını günümüzde yaşayan kuşların melanozomlarıyla kıyasladı. Bir baktılar ki Sinosauropteryx'in gövdesi turuncu ve kahverengimsi bir renkten oluşuyor. Kuyruğu ise bambaşka bir hikaye. Çizgili bir renkte, gövdesinin bitiminden kuyruğunun ucuna kadar uzanan beyaz çizgilere sahipti. Bu tip renkler ve desenlerin hayvanlar aleminde anlamları olabiliyor. Belki de kendini daha büyük göstermeye yarıyordu. Belki de karşı cinsi etkiliyordu. Sinosauropteryx'in renginin keşfi bu yöntemin uygulanabilir olduğunu gösterdi ve ilerleyen yıllarda aynı yöntem farklı dinozor türlerine de uygulandı. Bunlardan biri güvercin boyutundaki Anchiornis'ti. Tıpkı Sinosauropteryx gibi o da Çin'de keşfedilmişti. Anchiornis elimizde en çok materyali olan dinozor türlerinden bir tanesi. 2009 yılındaki keşfinden bu yana 255 tane örneği keşfedildi. Ayrıyetten bunlardan daha fazla da özel koleksiyonlarda olduğu biliniyor. Ancak kaç tane maalesef onu bilmiyoruz. Yine de bilimin elinde 255 tane örnek olması muazzam bir şey. Daha da iyisi bu örneklerin çoğunda tüyler gibi yumuşak dokular da korunmuş. Bu da bilim insanlarına Anchiornis'i farklı açılardan defalarca kez inceleme imkanı tanıyor. Renkler de bu inceleme alanlarından bir tanesi. Yapılan bir araştırmada en iyi korunmuş Anchiornis örneklerinden birinin vücudunun hemen hemen her yerindeki melanozomlar incelendi. Ve bunları günümüzdeki kuşlarla kıyasladığımızda da ortaya şöyle bir tablo çıktı. Gövdesi genel olarak siyah ve gri tüylerle kaplıydı. Kanatlarında, bacaklarında ve kuyruğunda beyaz tüyler vardı. Kafasında ise adeta bir tacı andıran dik, kırmızımsı tüyleri vardı. Yalnız burada şunu söylemem gerekiyor. Bu çalışma bir türün sadece bir bireyi üzerinde yapıldı. Yani evet, bu Anchiornis bireyinin ne renkte olduğunu biliyoruz. Ancak günümüzdeki hayvanlara baktığınızda aynı tür içinde birden fazla renk grubu ortaya çıkabiliyor. Bir hayvanın rengi bulunduğu popülasyona, yaşına, cinsiyetine bağlı olarak değişebiliyor. Dolayısıyla Anchiornis ve diğer dinozorlarda da böyle şeyler oluyordu. Yani demem o ki ilerleyen yıllarda başka bir Anchiornis fosilinde benzer bir çalışma yapılıp farklı bir sonuç elde edilirse şaşırmayın. Anchiornis de Sinosauropteryx de tüylü dinozorlardı ve renklerini bu şekilde öğrenmiştik. Ama dinozorların çok büyük bir kısmı da tüysüzdü. Onların rengini öğrenebilir miyiz? Evet, öğrenebiliriz. Bu konuda Asya'da yaşamış küçük bir ceratopsian olan Psittacosaurus'tan bahsetmemiz gerekiyor. Bu dinozor tıpkı Anchiornis gibi yüzlerce iyi korunmuş örnekten biliniyor ve ek olarak 12 tane tanımlanmış türü var. Psittacosaurus hakkında sahip olduğumuz yüzlerce fosil örneğinin arasından bir tanesi özellikle dikkat çekiyor. Bu SMFR 4970, dünyanın belki de en iyi korunmuş dinozor fosili.
Bu fosil hakkında konuşabileceğimiz bir sürü konu var ancak madem bugün renklerden bahsediyoruz o konuya değinelim. Bu örnekte dinozorun hemen hemen bütün vücudundaki deri o kadar iyi korunmuş ki melanozomlar da duruyordu. Ve bilim insanları bu melanozomları mikroskop altında incelediğinde çok enteresan bir olayı ortaya çıkardılar. Psittacosaurus'ta karşıt gölgeleme dediğimiz bir olay vardı. Alt tarafı açık renkte, üst tarafı ise daha koyu renkteydi. Bu durum hayvanın yaşadığı ortama kamufle olmasını sağlıyor ve günümüzdeki hayvanlarda da çokça görülüyor. Bu tip bir renk paletinin hayvan üzerindeki dağılımına bakarak da nasıl bir ortamda yaşadığını anlayabiliyoruz. Ovalarda veya savanalarda, yani açık alanlarda yaşayan hayvanlarda bu renk ayrımı çok keskin bir şekilde oluyor. Ancak ormanlar gibi kapalı ve güneş ışığının daha zor girdiği yerlerde yaşayan hayvanlarda bu ayrım daha bulanık ve geçişli oluyor. Peki Psittacosaurus'ta bu nasıldı ve bize yaşadığı yer hakkında neler söylüyor? Görünen o ki bu dinozorun renk dağılımı daha geçişliymiş, yani ormanlarda yaşamak için daha uyumlu. Yalnız şunu hatırlatmakta fayda var. Bu tek bir Psittacosaurus ve tek bir türün bir bireyi. 12 tane tanımlanmış türü olan bir cinsten bahsediyoruz. Diğer türler tamamıyla farklı gözüküyor olabilir. Rengini bildiğimiz daha bir iki tane daha dinozor var. Onların videolarını da shorts olarak kanala yüklemeyi düşünüyorum. Bilimin ve teknolojinin bu noktalara gelmiş olması gerçekten inanılmaz. Milyonlarca yıl önce ölmüş bir hayvanın nasıl göründüğünü, ne renkte olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek ve öğrenmek gerçekten bir ayrıcalık. Onlar hakkında öğreneceğimiz ve keşfedeceğimiz daha nice şeyler var. Ben de elimden geldiğince sizlere bunları aktarmaya, yeni gelişmelere ulaştırmaya çalışıyorum. Ancak belli bir süredir video atamadığımın ben de farkındayım. Yoğun bir dönemden geçtim ve yavaş yavaş bundan çıktığımı düşünüyorum. Bakacağız. Şunu söyleyebilirim ki geçen aylara nazaran daha sık video atmaya çalışacağım. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.